Mesela ben İngiltere'ye şey gidiyorum dedim stand-up yapmaya. Mahallede herkes senin gibi kaçak göçek olmak zorunda mı yani? Namusumla aldım vizemi. Avukatım ya ben. Öyle başvurdum, verdiler. Neyi? Amerika mı? Oğlum sizin derdiniz ne? Kimsiniz oğlum siz? Böyle dik dik konuşuyorlar, soru soruyorlar. Bak üslup öyle olacaksa ben de öyle davranayım. Öyle tek tek gelin. Ağzımı bozdurmayın falan yok. Oğlum yedi yabancı var. Bak bizi şey millete güldürmeyin lan.
Sen misafirsin.
Allah razı olsun abi. Aşık Mahsuni'yi biliyor musun dayı? O bir köye, Anadolu köyüne misafirliğe gidiyor. Diyorlar ki sen baş köşeye otur, sen misafirsin. Aşık Mahsuni diyor ki hayır biz ozanız, siz misafirsiniz. Ee, böyle dik dik sorularınız bittiyse <laughs> şey diyecektim, bir şey diyecektim, konuşturmuyorsunuz ki insanı ya. Ee, yani siz burada ne arıyorsunuz Allah için ya? Bu kadar Türk burada ne yapıyor ben anlamıyorum yani. Memleketin size ihtiyacı var. <laughs>